Herkese günaydın. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere Ben Bilirim yarışmasına gidiyorum. Şubat ayında başvuru yapmıştım. Şuradaki başvuru sayfasından başvuru yaptım. Mail geldi. O mailde bir numara vardı. O numaraya video çekmemi istediler. Ben unutmuştum. Nisan ayında tekrar hatırladım. Videoyu çektik. Gönderdim. Ertesi gün aradılar. Birkaç soru sordular. Sonra sizi arayacağız dediler. beş on dakikaya geri döndüler. Aradılar. on dokuz Nisan'da, yani bugün sizi alacağız dediler. Biz de şu anda polis eşliğinde <laughs> Semih'le birlikte programa gidiyoruz.
Günaydın herkese.
İnşallah sıfır çekmeyiz. En büyük korkum sıfır çekmek. Bakalım neler olacak. Bizi araçla alacaklarmış. Kıyafetlerimiz de yanımızda. Orada hazırlanacağız. Bakalım sonucu yine buradan paylaşırım. Yarışma yayınlandıktan sonra videoyu paylaşırım muhtemelen. İzlemeye devam edin. Semih, var mı söylemek istediğin?
Abi şimdiden başarılar diliyorum. Güzel bir yarışma olsun.
Aynı şekilde ben de şimdiden başarılar diliyorum. Senin yanındayız Emre abi.
Evet, Muhammed de yeğenim. Bilenler bilir. O da burada görev yapıyor. Onda kaldık. Birkaç gün onda kalacağız. Hem gezeceğiz.
Bugün Emre Bey'in korumalığını yapıyorum.
Beraber yarışım.
Herhangi bir olumsuz bir duruma karşı.
Bakalım. Birazdan bizi almaya gelecekler. Orada görüşürüz. Şu anda bir aracın bizi alacağı yere geldik. Şoför de gelmiş. Abi aradı bizi ama
Bugün biraz puslu bir hava var.
bu hava yağmurlu.
Yağmur geliyor.
Yarışmanın yapılacağı alana doğru gideceğiz. Aracımız gelmiş.
Ben de hava durumuna bakmadan böyle çıktım işte.
Bekliyoruz. Sürekli arayanlar oluyor. Açamıyorum şu anda.
Gidecek daha çok yolumuz var.
Gidecek daha çok yolumuz var. Aracı bekliyoruz. Araç gelmiş ama buralarda bir yerde. Kanala gidince oraları da elimden geldiğince çekeceğim. Yarışmanın yapılacağı alanı. Şimdilik görüşürüz.
Kanala geldik. Türk Medya Grubu. İçeri gireceğiz şimdi. İçeriye girdik. Lobide oturuyoruz yarışmacı arkadaşlarla birlikte. Birazdan kayıt yapacaklarmış.
Semih.
Oturabilirsiniz. Ben kaydınızı yapınca çağıracağım.
Evet, şu anda hazırlanıyoruz. Siyah gömlek giyeceğiz yarışmada. Şunu göstereyim. Normalde şunu giymek istiyordum. Bu olmuyormuş.
Red yedi.
Red yedi ışıktan dolayı. Yeşili de tavsiye etmediler.
Tavsiye ettiler ama
Yani onlar tavsiye etti de arkadaşlar yeşil yeşil çıkma dedi. Ben de artık en son siyaha karar verdik. Düz siyah. Şu an ütülüyoruz.
kendi emekleriyle
Kendi emeklerimizle.
işte kolay yarışmacı olunmuyor.
Rakipler çok zor.
Önce kendi gömleğini ütüleyeceksin. Ondan sonra stüdyoya çıkacaksın.
Yarışma bitti. Heyecan bitti.
Çok güzeldi, çok keyifli bir yarışmaydı.
Sonucu artık yayınlandıktan sonra öğrenirsiniz.
Sürpriz.
Yarışma bitti. Alper Bey de burada. Buyurunuz.
Evet, ben, ben bilirim de bu akşam Kütahya'dan misafirimiz vardı. E, epey de Kütahya sohbeti yaptık az önce. Yayın önünde, yayın sonunda. E, sağ olsun emek verip gelmişti. E, biz gelin stüdyoyu da göstereyim size hatta.
Gösterelim.
Ben Bilirim stüdyosunun kamera arkası. Böyle bir alanımız var ve birlikte sorularımızı cevaplıyoruz. E, Kütahya'dan da tüm izleyenlerimize tekrar tekrar teker teker çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Çok samimiyetin.
İnşallah. Çok sağ olun tekrar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Şöyle göster. Hemen şurada kulisi de göstereyim. Burada hazırlandık. Konuk kulisi de burası.
Burada oturduk, kaynaştık.
Evet. Kanalın diğer tarafları da burası, gösterelim. Alper Bey'in kulis. Burada stüdyolar var. Kurgu odası. Teknik ekip. Buralarda kameraman odası, kuaför var. Buralarda hazırlandık. Sağ olsun çok ilgilendiler. Lavabolar. Hemen stüdyoyu da teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Hemen yarışmanın yapıldığı stüdyoyu da gezelim.
Daha sonra yolcuyuz.
Daha sonra yolcuyuz.
Bizi çok güzel misafir ettiler.
Güzel ağırlandık. Ekip çok iyiydi.
Ekipten ve yarışmacı arkadaşlardan çok memnunuz değil mi Emre abi?
Kesinlikle.
Ben de araya kaynadım ama benim için de çok güzel bir deneyim oldu. Kenardan izlemesi de keyifli, çok keyifli.
Kenardan nasıldı?
Yani bir şeyi canlı stüdyoda izlemek kanaldan izlemeden daha farklı tabii ki.
Hemen stüdyoyu da kısaca bir gezelim.
Evet, burada yarışıldı.
Giriş burası. Buradan giriyoruz. Ledler bu şekilde.
Siz televizyonda farklı görüyorsunuz ama arka planda neler dönüyor.
Yarışmamızın birincisi. Tebrik ederiz.
Teşekkür ediyorum. Harika bir yarışmaydı.
Kutlu olsun. Çok keyifliydi. Başa baş gitmesi çok keyif verdi.
Arkadaşlarımın kesinlikle bütün
Son ana kadar
Tebrik ederiz.
arkadaşlarımı ben de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Tebrik ederiz. Burada seyircilerin oturduğu alan. Kamera arkaları. Stüdyoda hemen şu şekilde. Biz şurada yarıştık. Stüdyoda bu şekilde.
Alper Bey yarışmayı sundu.
Evet.
Gerçekten çok güzel, çok kaliteli bir sunum.
Işıklar, çok fazla ışık var. Yani şu şekilde. Teşekkür ederiz. Biz de ilgilendiniz.
Ben teşekkür ederim.
Belgeyi aldın mı Semih?
Evet, belgemiz, katılım belgemiz de burada.
Evet, şöyle de bir hatıra katılım belgemiz. Şu an yola doğru çıkıyoruz.
Biz artık gidiyor muyuz ya?
Şeye bakalım ya.
Size de teşekkür ederiz her şey için.
Yarışmacı arkadaşlarımız.
Vay, kuliste toplanmış.
Merhaba.
Finalistimiz Eray abi.
Kulis mi yapıyorsunuz?
Güzel, keyifliydi abi.
Son ana kadar var ya,
Son ana kadar başa baş
Harikaydı, evet.
harikaydı.
gitmesi fark açılmadığı için keyif verdi.
Yani iki üç kere daha yarışsak Ayşen Hanım e, yine ezerdi yani beni.
Çok çok güzel bir bölüm olacak gerçekten. Estağfurullah, çok güzeldi.
Güzeldi. Sorular da hani fena değildi ya.
Bugün kendinizi
Çok böyle ağam şam ama orada biraz farklı oluyor tabii. O mimlemlek falan aslında.
Evet. Yani bilmiyorum ya. Ben birkaç soruyu ben kendiliğinden ö- o harflere göre çıkarttım.
Ama güzeldi. Çok keyif. Evet.
Çok da şey değildim yani.
Güzeldi ama ya. Başa baş keyif verdi o. Fark açılınca bazen şey olmuyor ama.
Evet, bazen çok belli oluyor finalistler.
Güzeldi.
Bunun hiç belli değil, güzeldi.
Buraları göstermiştik hazırlanırken. Hadi gidelim. Şey yapalım, eşyaları alalım.
gidiyor muyuz?
Tut sen şunu.
Diğer arkadaşlar da bizle birlikte mi gelecek?
Beraber mi?
Beraber, tamam. Sırf bizi beklemiyorsun sen değil mi? Bizi mi bekliyorsun sen? O zaman hızlı olalım Emre abi. Bizi bekliyorlarmış. Merhaba.
Hazırlandık, gidiyoruz. Buralarda da yine stüdyolar var.
Müthiş bir avantaj. Ben bu ortamı gördüm.
Serverlar.
E, evet, gidiyoruz.
Kanal binası bu şekilde. Elimde eşyalar var. Çok fazla çekim yapamıyoruz.
Geldiğimiz yerden çıkıyoruz.
Geldikleri gibi giderler diyor.
Geldiğimiz gibi gidiyoruz. Ama geldiğimiz gibi gitmiyoruz.
Kolay gelsin. Şimdi tekrar bizi getiren araçla birlikte gidip
Hoşçakalın. Yolunuz açık olsun.
bizi aldıkları yere bırakacaklar.
Şey düş, yolunuz düşerse.
Evet, yarışma benim için böyle geçti. İlk turda iyiydik. İkinci tur biraz zordu. Mesela ördek gagası diye bir soru vardı. Turuncu renge verilen isim diye. Şu soru.
Açık turuncu renge verilen isimdir. Süremiz başladı.
Ben böyle bir soruyu ilk defa duydum. İşte Delice Doğan vardı.
Genellikle üstü gri, uzun ve sivri kanatlarıyla hızlı uçan yırtıcı bir kuş türüdür. Süremiz başladı.
Zordu sorular. İlk sadece şuna üzüldüm. İlk turda bir soru vardı. Allah'ın isimlerinden biri. Onu bilemediğime çok üzüldüm. Bildiğim bir soruydu. Orada aklıma gelmedi.
Güçlü, kudret sahibi anlamlarına gelen Allah'ın adlarından biri olan isimdir. Süremiz başladı.
İyisiyle kötüsüyle benim için güzel bir anı oldu. Her şey çok güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.